Kapıyı çalmadan niye giriyorsun?
Nikahlı karımın odasına giriyorum.
Ne istiyorsun? Ne söyleyeceksin? Ha? Bu sefer neyle tehdit edeceksin?
Şşş, Sevda, hayırdır? Tehdit mehdit. Birisi duyacak. Gördün değil mi babanın halini? Adamcağız kafayı yedi. Öğrendi de ne oldu Sevda? Ha? Ne geçti eline? Peki ya Ali öğrenirse neler olacağını hiç hesapladın mı?
Hesaplanacak bir şey kalmadı.
Doğru ya. Ali'nin artık bir ailesi var. Onun tek amacı onlar. Ama unutma, benim de bir ailem var. Sen benim karımsın ve benim ailemsin.
Ben senin ailen falan değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım. Niye biliyor musun? Ali benden vazgeçse bile, ona dair en ufak bir umudum kalmasa bile, ben Ali'ye olan aşkımdan vazgeçmeyeceğim. Asla vazgeçmeyeceğim.
Vazgeçeceksin Sevda. Hem de öyle bir vazgeçeceksin ki.
Sinan hastalığımı öğrenirse her an ölecek birini de sevdiğini öğrenmiş olacak.
O kelime yasaklı demedik mi?
Sinan'ın beni sevmesine izin vermek bencillikmiş gibi geliyor bana.
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Bak, biz aşkımızla bütün engelleri aştık. İlişkimize karışan yok. Görüşmemize bir engel yok.
Evet haklısın.
O zaman niye mutlu değilsin? Buluştuğumuzdan beri şu güzel yüzün bir kere gülmedi. Bir şey canı sıkkın senin.
Yo yani nereden çıkarttın ki şimdi bunu?
Zeynep, ben seni artık tanıyorum. Halinden, tavrından, konuşmandan ne hissettiğini anlayabiliyorum. Sevmek böyle bir şeymiş demek ki.
Beni seviyor musun gerçekten?
Sence?
Ya soruma soruyla cevap verme.
Evet, ben seni çok seviyorum. Bir de böyle gülüyorsun ya, daha da çok seviyorum ben seni.
Peki hep yanımda olacak mısın?
Hastalık da sağlık da demem için. İlla imza mı atmam gerekiyor benim? Her zaman yanında olacağım. Her anında. Peki sen?
Ne ben?
Sen benim yanımda olacak mısın?
Olabildiğim kadar olacağım.
Ne demek olabildiğim kadar olacağım?
Ölene kadar demek.
Hüdaverdi abi topu atar mısın?
Hadi abi.
Hüdaverdi. Kim kırdı bu camı? Gördün mü?
Gördüm Şehriban abla.
Kim? Nereye kaçtı?
Kaçmadı ki.
Kaçmadı mı?
Aa, Ezgi.
Kim kırdı Hüdaverdi bu camı? Sana soruyorum.
Ben kırdım. Ben daha sonra taktırırım. Ezgi.
Allah.
Aklından bir sayı tut.
Ne?
Abla bu kim?
Aa, bu Hüdaverdi canım bir arkadaşım. Birazdan gidecek.
Evet, ben arkadaşıyım. Sen de Ezgi'nin kız kardeşi misin? Adın ne senin?
Melek.
Memnun oldum. Ben de Hüdaverdi. Sen de aklından bir sayı tut.
Yok Hüdaverdi'cim şimdi olmaz. Bak daha kırtasiyeye gideceğiz. Ödev var, onu yapacağız.
Tuttum ben sayıyı.
Tamam. Şimdi aklından tuttuğun sayıyı on beşle çarp. altı ekle, üçe böl, iki ile çarp, altı ekle, ona böl. Şimdi aklından tuttuğun sayıdan çıkan sonucu çıkar. Kaç kaldı?
Yapamıyorum, çok zor.
Ben de yapamıyorum, çok zor. Ama ne yaparsan yap sonuç bir çıkıyormuş. Bana öyle dediler. <laughs> Sonuç bir çıkıyormuş. Çok komik değil mi?
Hüdaverdi bakıyorum keyfin bayağı yerinde senin.
Akşam yemeğe gidelim mi?
Ne? Nereden çıktı bu şimdi?
Pilot abi söyledi.
Pilot Bey mi söyledi?
Evet, pilot abi söyledi.
Olur o zaman, tamam. O zaman akşam görüşürüz. Hadi gidelim.